Gazeteci Fatih Altaylı, dün, İstanbul'da Eyüp Sultan ilçesi için Emir Sarıgül'ün, Şişli için de Aylin Kotil'in isminin konuşulduğunu belirttiği yazısında, Mustafa Sarıgül'ün İBB'ye aday gösterileceği iddiasına da yer vermişti. Altaylı, ancak bu iki isim eğer doğru ise bir başka şeye işaret ediyor. Mustafa Sarıgül'ün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmayacağına görüşünü ifade etmişti. Altaylı, bugünkü yazısında Sarıgül'ün kendisini arayarak şunları kaydettiğini aktardı. Külliyen palavra. Ne benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olma niyetim var, ne de Sayın Genel Başkan'ın aklında böyle bir düşünce var, ne de böyle bir şeyi konuştuk. Gündemde böyle bir konu yok. Ben bir kere o makama aday oldum. Bitti. Seni temin ediyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı falan olmayacağım. Söz konusu bile değil, lafı bile geçmedi. Geçmeyecek. Öte yandan Sarıgül, Kılıçdaroğlu liderliğiyle ilgili tartışmaları ve partideki değişim arayışı konusunda da şu görüşleri ifade etti. Bilirsin ben vefalı adamımdır. Bugün bu tartışmaların dışındayım, Kemal Bey'in yanındayım. Ona destek oluyorum. Moral bulsun diye kendisini Erzincan'a davet ettim. O da kalktı geldi. Örgütçüyümdür. Güzel bir gezi organize ettik. Çok destek gördü, mutlu oldu.